Aslında hepimiz her gün yüzlerce kez kanser oluyoruz. Ancak vücudumuzun birbiri ardına devreye giren tamir mekanizmaları ve kanserleşmiş hücreyi yok eden bağışıklık sistemimiz bizi bu riskten koruyor. Peki ya koruyamazsa? Kanser teşhisi ilk duyulduğunda hem hastayı hem de yakınlarını sarsan ciddi ve korkulası bir haber. Teşhis konulduktan sonra kendinize sürekli şu soruyu soruyor olabilirsiniz. Neden ben? Bu neden benim başıma geldi? Kafanız bu sorularla meşgul olduğu sürece kanseri yenmek için vereceğiniz savaşa odaklanamazsınız. Bu savaşa önce onu ve kendinizi tanıyarak başlamalısınız. Kanser sadece fiziksel bir hastalık değildir. Zihinsel ve ruhsal arka planı olan bir hastalığın bedendeki bütünsel yansımasıdır. İ H N olarak bu savaşta sadece bedeninizin değil, zihninizin ve ruhunuzun da tedavi edildiği ve sizinle mücadele eden yakınlarınızın da parçası olduğu özgün bir yaklaşımı uygulamaktayız.